Ömer Zeren, Murat Biber.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Nisan ayı meclis toplantısı Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün Başkanlığı'nda gerçekleştirildi.
Kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Meclis gündeminin yirmi sekizinci maddesinde Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin on dört yılı faaliyet raporu oylandı.
Mali Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nın sıfır iki sıfır dört iki bin on beş tarih ve bin altmış yedi sayılı Manisa Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'nın iki bin on dört yılı faaliyet raporunun görüşülmesi.
Yasa gereği Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, faaliyet raporu oylanması öncesi koltuğu Meclis birinci Başkan Vekili A K P'li Zülfikar Gürcan'a bıraktı.
Yönetmelik kanun gereği ben müsaade istiyorum. İlgili meclis başkan vekilimiz Zülfikar Gürcan'a bu makamı vereceğim.
Başkan Ergün'ün Gürcan'a hitaben, koltuğu yirmi üç Nisan öncesi erken devrettiğimi söylemiş olayım esprisi yapması mecliste K K tufanı kopardı.
Tabii kendisine yirmi üç Nisan öncesi erken devrettiğimi biraz önce latife olarak takılmıştım.
Daha sonra Başkan Ergün faaliyet raporunun okunup oylanması için meclis koltuğunu Gürcan'a devretti. Başkan Ergün'den koltuğu devralan Gürcan, ben burada grup başkanı olarak değil meclis başkan vekili olarak oturuyorum. Meclisten yetkiyi aldım dedi.
Meclis Başkan Vekili olarak burada şu anda oturuyorum.
Konuşmanın ardından Manisa Büyükşehir Belediyesi Mali Hizmetler Dairesi Başkanı Ahmet Uluturhan iki bin on dört yılı faaliyet raporu sunumunu yaptı.
Manisa Belediyesi altı bin üç yüz altmış sayılı kanun kapsamında otuz Mart iki bin on dört tarihi itibariyle Büyükşehir Belediyesi'ne dönüştürülmüştür. Dolayısıyla iki bin on dört yılı ilk ay, ilk üç ayı Manisa Belediyesi olarak, son dokuz ayında Büyükşehir Belediyesi olarak faaliyetlerini icra etmiştir.
Ardından A K P ve M H P Grup Başkan Vekilleri faaliyet raporları hakkında görüşlerini belirtti. Faaliyet raporu üzerine söz alan Salihli Belediye Başkanı Zeki Kayda, Salihli'de Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin yenilediği Durgeç köprüleriyle ilgili teşekkür konuşması yaptı.
Salihli'de Büyükşehir katılımcılardan sonra yapılan bir faaliyet, öyle zannediyorum, yansıya yansımadı yapılan bir iş. Bizim yıllardan beri Salihli'mizi Gölmarmara'ya ve Akhisar'a bağlayan karayolunun üzerinde Salihli'de Durgeç diye isimlendirilen köprülerin daha önceki dönemde projeleri çizilmiş, özel idare tarafından takibi yapılmış, projeleri çizilmiş ancak ihaleleri yapılmamış Alaşehir Çayı ve Gediz Çayı üzerindeki köprüleri çok kısa bir süre içerisinde bu köprüler ve yollar Büyükşehir'e devredildiği için bu projeleri özel idare müdürlüğünden, özel idareden alarak Büyükşehir'e teslim ettik ve Büyükşehir'de çok kısa bir sürede köprünün bir tanesini otuz üç günde, diğerini de doksan günde tamamlamak suretiyle hizmete açtık.
Bu anlamda Büyükşehir Belediye'mize ve Büyükşehir Belediye'mizdeki özellikle Fen İşleri Dairesi Başkanımıza ve arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Salihli halkı adına çok teşekkür ediyorum. Bunu görmedik, bunu belirtmek istiyorum.
Konuşmaların ardından Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin on dört yılı faaliyet raporuna A K P grubu red, Milliyetçi Hareket Partisi grubu da kabul oyu kullandı.
İlgili yirmi sekizinci maddenin faaliyet raporunu e, oylarınıza sunuyorum. Evet, kabul edenler, kabul etmeyenler. Faaliyet raporumuz AK Parti'nin red oyu kullanmasına yeterli çoğunluk, kanunda aranan nitelikli çoğunluk altmış altı sayısı oluşmadığında kabul edilmesine rağmen, e, reddedilmesine rağmen kabul edilmiştir.